Şimdi diyor ki analitik düzlemde üç virgül iki ve dört virgül eksi bir noktalarından geçen doğrunun eğimi. Şimdi eğimimiz iki tane noktanın eğimi. Ordinatları farkı y iki ordinat, yani y iki ile y bir ve apsislerinin farkıyla bulunur. Burada hangisinin ordinatı ilk çıkartıyorsak onun apsisini gene ilk çıkaracağız. Bak ben sağdakinden soldakini çıkartıyorum.
Hı hı.
Eksi birden buradaki ordinat eksi bir, buradaki ordinat iki. Eksi birden ikiyi çıkartıyorum. O yüzden eksi iki yazdım. Eksi. Şimdi apsisleri çıkartıyorum.
Tamam.
Apsis burada dört, burada üç. O yüzden dörtten üç çıkartıyorum.
Ha ha. Eksi üç bölü bir oluyor.
Eksi üç bölü birden demek ki eğimimiz burada eksi üç, tamam.
Tamam, eksi üç. Tamam. Tamam. Anladım.
Burada şey çok önemli bak. Ben B noktasından A'yı çıkardım sürekli, tamam. B'den A'yı çıkartıyorsan or-, ordinatları B'den A'dan çıkartıyorsun.
Hı hı. Yani
Apsisleri de o zaman B'den A'dan çıkartıyorsun.
aynen, hangi noktadan başlıyorsa yani diğer altındakinde de öyle yapacağız.
Evet, oradan devam ediyoruz.